Bir kümeste yirmi tavuk vardır. Bu tavukların üç bölü dördünden her gün bir yumurta ve geriye kalanlardan iki günde bir yumurta alınmaktadır demiş arkadaşlar. Şimdi önce yirmi günü, yirmi tavuğun e, üç bölü dördünü bir hesaplayalım. E, yirmi ile dördü sadeleştirdim. beş, beş çarpı üçten on beş tavuk yaptı burası. E, her gün bir yumurta alınıyormuş arkadaşlar. X gün olduğunu düşünelim, tamam mı? Ve gün başına da bir yumurta alacak olursak. Bu durumda X gün olduğu için on beş tane tavuktan on beş x kadar yumurta alınacaktır toplamda diyebiliriz. Peki bunu yazdıktan sonra demiş ki bize geriye kalanlardan on beş tane tavuğu çıkardık. Geriye beş tane tavuk kaldı. E, bu beş tane tavuğu yine X gün için düşünüyoruz arkadaşlar. iki günde bir yumurta alınıyormuş. Yani yarısı kadar. O zaman gün başına aslında bir bölü iki yumurta, yani gün başına yarım yumurta gibi bir hesap yapmamız lazım burada. Dolayısıyla bunları çarptığımızda da beş x bölü iki kadar yumurta elde ederiz toplamda. Bize demiş ki buna göre bu kümesten toplam üç yüz elli yumurta kaç günde alınır diye sormuş. on beş x kadar yumurta buradan, beş x bölü iki kadar yumurta buradan. Bunları toplayacak olursak hemen şöyle topluyorum. on beş x artı beş x bölü iki üç yüz elli yumurta olduğunu söylemiş. iki ile on beş çarptım otuz, beş de buradan otuz beş x yaptı. otuz, otuz beş x bölü iki eşittir üç yüz elli ise e, otuz beş ile üç yüz elliyi sadeleştirdim, on geldi. İçler dışlar çarpımından iki çarpı ondan yirmi gelmiş oldu arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan seçeneği. Her sırada iki öğrencinin oturduğu bir sınıfta kız öğrencilerin bir bölü iki, bir bölü beşi birer erkek öğrenciyle, erkek öğrencilerin bir bölü üçü ise birer kız öğrenciyle aynı sırayı paylaşmaktadır demiş arkadaşlar. Şimdi erkek öğrencilerin bir bölü beşi eğer kızlarla oturuyorsa, kızların da bir bölü üçü erkeklerle oturuyorsa, aslında şunu, kızların bir bölü üçü ile erkeklerin bir bölü beşinin birlikte oturduğunu söyleyebiliriz burada. Yani şöyle diyelim arkadaşlar, kızların sayısı burada, e, paydalarımız beş ve üç, on beş x diyelim kız sayısına buradan. Erkeklerin sayısına da on beş y diyelim. E, erkek şey kızların bir bölü beşi demiştim. on beş x'in bir bölü beşi üç x'tir. Erkeklerin de bir bölü üçü demiştim. E, on beş y'nin bir bölü üçü de beş y yapacaktır. Bize demiş ki e, bunlar şuradaki üç x kadar kişi erkekler, e, erkek öğrencilerle oturuyor. Buradaki beş y kadar öğrenci de kız öğrencilerle oturuyor. E, dolayısıyla diğerleri, yani diğer geri kalan kızlar demek ki kendi arasında birbirleriyle oturuyorlar. Yani on iki x kadar kız birbirleriyle oturuyor. on y kadar erkek de yine birbirleriyle oturuyordur. E, birbirleriyle oturan o zaman üç x ve beş y'dir. E, dolayısıyla her e, sırada da iki kişi olduğundan dolayı bunların aslında birbirine eşit geldiğini söyleyebiliriz. Hemen yazıyorum. üç x eşittir beş y dedim.
Bize neyi sormuş hemen bakıyorum. Buna göre bu sınıfta er, e, öğrenci sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Öğrenci sayımız burada on beş x artı on beş y kadardı arkadaşlar. Ee, burada bir bir cinsinden yazalım. Mesela şöyle yapalım. on beş y'yi yakalamaya çalışalım buradan. üç ile çarpınca on beş y yapıyor. O zaman üç ile çarpacağım burayı da. Kaç y, e, kaç x yaptı burası da? dokuz x yapmış oldu. O zaman on beş y gördüğüm yere ben de aslında dokuz x yazabiliyorum. Hemen geldim yazdım şöyle. Burası ne oldu? Toplamda yirmi dört x oldu. Burada tabii şu önemli. X ve Y burada e, tam sayı olarak gelmeli ya da on beş x ve on beş y'nin tam sayı olduğunu biliyoruz. Ve X ve Y'nin de burada tam sayı veya üç ve beş gibi sayılar olması gerekiyor arkadaşlar. Ee, işte bir bölü üç, bir bölü beş gibi sayılar olması gerekiyor ki burada aslında on beşe, e, daha doğrusu on beş x tam sayı olarak gelmiş olsun. Çünkü kız sayısı ve erkek sayısı rasyonel sayı kesirli bir sayı olamayacaktır. Tam sayı olmak zorunda kişi e, belirttiği için. Dolayısıyla burada aslında biz yirmi dördün katı olan bir şey aramamız gerekir. Baktığımızda yirmi dördün katı olarak şıklarda Denizli seçeneğini görüyorum. Aşağıda şekil birde verilen tomruk şekil ikideki gibi eşit uzunlukta A tane parçaya ayrılmıştır. Bu ayırma işleminde on iki defa kesle, kesme işlemi yapıldığına göre tomruğun başlangıçtaki boyu kaç santimetredir diye bize sormuş. Şimdi arkadaşlar ben bu tomruğu eğer bir defa kesseydim iki parça oluşurdu. Eğer iki defa kesseydim üç parça oluşurdu. E, dolayısıyla on iki defa kesince, on iki defa kesince bir fazlası kadar parça oluşacaktır. Yani aslında burada on üç parça oluşacaktır diyebiliriz. Her bir parçanın boyunu da on beş santim olarak vermiş bize. on üç çarpı on beş. on beş ile on çarpsam yüz elli olur. üç tane on beş daha ekledim. Yani kırk beş daha eklemiş oldum. yüz doksan beş santim olarak gelmişti. Bize zaten başlangıçtaki boyunu sormuştu. yüz doksan beş bulduk. Cevabımız Denizli. Dört çocuğu bulunan Hasan dedenin çocuklarından bir tanesinden bir torunu, iki tanesinden ikişer torunu, bir tanesinden ise A tane torunu vardır demiş arkadaşlar. Şimdi dört tane çocuğu olduğunu biliyoruz biz. Birinci çocuğu diyelim, ikinci çocuğu diyelim, üçüncü çocuğu diyelim ve dördüncü çocuğu diyelim. Ee, birincisinden ne demiş? Bir tanesinden bir torunu var. Şuradan bir torunu olsun. Ee, iki tanesinden ikişer torunu var. O zaman şuradan ve şuradan ikişer tane torunu olsun. Bir tanesinden de A tane torunu varmış. Dördüncü çocuktan da A tane torun gelmiş olsun. Hasan dede büyük bir arazinin, e, arazisinin dört çocuğuna eşit, ol, e, eşit olacak şekilde paylaştırılmıştır. Şimdi arazinin tamamına ben eğer burada dört x diyecek olursam arkadaşlar çocuklar arasında şöyle paylaşacaktır. X kadar birinci çocuğa, X kadar ikinci çocuğa, X kadar üçüncü ve X kadar dördüncü çocuğa şeklinde paylaşılacaktır. Daha sonra her bir çocuğu Kendilerine düşen paylarını, mesela bu birinci çocuk kendisine ne kadar düşmüştü? X kadar düşmüştü. Kendileri ve çocuklarını eşit olacak şekilde paylaştırmışlardır. E o zaman bir kendisi var, burada bir de çocuğu vardı. O zaman x bölü iki, x bölü iki şeklinde paylaşmıştır diyebiliriz burada. Şuraya bakacak olursak iki tane çocuğu var. E bir de kendisi vardı. üç oldular. E dolayısıyla burada da x bölü üç şeklinde paylaştı diyebiliriz. Burada bir kendisi var. Üçüncü çocuk. Bir de bunun iki tane çocuğu var. Toplamda üç kişi oldular. O yüzden burayı da üç parçaya böldük yine. X bölü üç. Burada A tane çocuk var. Bir de kendisi vardı. A artı bir kişi oldu. Dolayısıyla buradan da x bölü A artı bir şeklinde bir paylaşım olacaktır diyebiliriz arkadaşlar. Hasan dedenin sadece çocuklarına düşen toplam arazi, e, tüm arazisinin on yedi bölü kırk sekizi olduğuna göre torun sayısı kaçtır diye bize sormuş arkadaşlar. Şimdi o zaman şöyle diyelim. E, ilk olarak bize demiş ki sadece çocuklarına düşen toplam arazi, e, sadece çocuklarına ne kadar düştü? Burada x bölü iki kadar hem çocuklarına hem toruna, torunlarına. Burada x bölü üç kadar hem çocuklarına hem torunlarına. X bölü üç kadar hem çocuklarına hem torunlarına. Burada da x bölü a artı bir kadar hem çocuğuna hem de torunlarına şeklinde düşmüş oldu. O zaman çocuklarına düşenlere bakıyorum. Birinci çocuğa x bölü iki kadar düştü. İkinci çocuğa x bölü üç kadar. Üçüncü çocuğa x bölü üç kadar. Dördüncü çocuğa da x bölü a artı bir kadar arazi düşmüştür diyebiliriz arkadaşlar. Toplam araziye oranı demiş. Bak sadece çocuklarına düşen toplam arazi tüm arazinin on yedi bölü kırk sekizi demiş. Bunu o zaman tüm araziye böldüğümüzde tüm arazi neydi arkadaşlar? dört x, dört x'ti. Bunun on yedi bölü kırk sekiz olduğunu söylemiş bize. Ee, şimdi biz burada şöyle bir şey yapabiliriz. Bakın şurada x'lerin ortak olduğunu görüyorsunuz değil mi? Ben o zaman bunları eğer x parantezine alacak olursam ne olur x parantezine alırsam şunları şöyle kapattım. Şöyle x parantezine almış olayım. Buradan da bir geldi. bir, bir, bir şeklinde gelmiş oldu. Ee, şuradan x'ler sadeleşmiş oldu. Aynı zamanda arkadaşlar şuradaki kırk sekiz de şuradaki dört ile sadeleştiğinde şurası on iki olarak gelmiş oldu. Şimdi burada bir bölü iki kaldı. Sonra bir bölü üç kaldı. bir bölü üç kaldı ve bir bölü a artı bir kalmış oldu. Diğer tarafta da on yedi bölü on iki kaldı. Ee, burada ne yapalım? Burada payda eşitleyelim arkadaşlar. Ee, on ikide eşitleyebiliriz. altı ile genişlettim. Şurayı dört ile genişletiyorum. Şurayı dört ile genişletiyorum. Kaç geldi? altı çarpı birden altı. dört çarpı birden dört. dört çarpı birden dört bölü dört çarpı üçten on iki artı bir bölü a artı bir eşittir on yedi bölü on iki olarak gelmiş oldu. altı, dört, on, dört de buradan on dört. Bunu karşı tarafa attığımızda şöyle gelecektir arkadaşlar. bir bölü a artı bir eşittir on yedi bölü on iki eksi on dört bölü on iki şeklinde gelmiş oldu. Yani bir bölü a artı bir eşittir üç bölü on iki oldu. üç bölü on ikiyi de sadeleştirdiğimizde bir bölü dört gelir. E, birler zaten karşılıklı olarak eşitse a artı bir de dörde eşit olacaktır. Dolayısıyla a buradan üç olarak gelmiş olacaktır arkadaşlar. Bunu bir yazalım. Bize neyi sormuştu? Torun sayısını sormuştu.
E, torunu aslında bulduk biz. Şurada A'nın sekiz olduğu, pardon sekiz değil üç olduğunu bulduk. E, üç tane torun buradan, iki tane buradan beş, iki tane buradan yedi, bir tane de buradan toplamda sekiz tane torunu vardır. Cevabımız Ceyhan. Bir futbol takımı turnuvada toplam on sekiz maç yapacaktır. Maçlar oynanmaya devam ederken oynadığı maçların yarısını kazanan takım toplam oynanan maç olarak x tane maç olsun arkadaşlar. Oynanan x tane maç olsun. Ee, oynadığı maçların yarısını kazanmış. Yani x bölü iki kadarını kazanmış. bir bölü üçünü kaybetmiş. Yani x bölü üç kadarını kaybetmiş ve iki maçta da berabere kalmış. E bunları topladığımızda zaten aslında x'i buluyoruz. Toplam oynadığı maçları elde etmiş oluyoruz burada. Şöyle bir şey yapalım. X bölü iki ile x bölü üçü diğer tarafa atıyorum. iki eşittir x eksi x bölü iki eksi x bölü üç şeklinde gelmiş oluyor. Hemen burada bir payda eşitleyelim arkadaşlar. altı da birleşir. altı ile çarptım, üç ile çarptım ve iki ile çarptım. iki eşittir altı x eksi üç x eksi iki x şeklinde geldi. Bölü altı oldu. iki eşittir diyorum. altı x'ten beş x çıktı. X kaldı. X bölü altı. İçler dışlar çarpımından x eşittir on iki olarak gelmiş oldu. Ee, on iki maç oynanmış demek ki. Bize bu futbol takımının oynayacağı kaç maçı kalmıştır diye sormuştu. on iki tanesini oynadıysa geriye altı maçı kalmıştır. Çünkü toplamda on sekiz maç yapacaktı. Cevabımız Bursa. Aşağıda bir matematik kitabının içindekiler kısmının dijital ortamdaki görüntüsü verilmiştir. Bu görseldeki nokta simgesine basıldığında onu konuyla ilgili alt başlıklar tire simgesiyle gösterilmektedir. Yani diziler konusuna e, ait üç alt başlığın olduğu görülmektedir. Şurada görülüyor. Bütün nokta simgelerine basıldığında toplam on beş adet alt başlık açılmaktadır demiş arkadaşlar. Şimdi logaritmanın x tane alt başlığı olsun diyelim. Trigonometrinin de burada y tane alt başlığı olsun diyelim. Bize söylediğine göre x tane oradan, y tane oradan, üç tane de dizilerin alt başlığı vardı. Bunların toplamının on beş olduğunu söyleyebiliriz. Yani aslında x artı y'nin on ikiye eşit olduğunu burada söyleyebiliriz. Logaritma konusuna ait alt başlık sayısı demiş arkadaşlar. Yani x'ten bahsediyor. Neye eşitmiş hemen bakalım. Trigonometri konusuna ait alt başlık sayısının yani y'nin iki bölü yedisinden y çarpı iki bölü yedi diyorum. üç fazladır diyor arkadaşlar. Hemen şöyle artı üç dedim. Logaritma konusuna ait alt başlık sayısı kaçtır diye bize sormuş. Yani bize aslında x'i sormuş. O zaman şöyle diyelim. E, y'yi yalnız bırakalım şurada. Y eşittir on iki eksi x'tir. Y gördüğümüz yere eğer on iki eksi x yazarsak x eşittir on iki eksi x çarpı iki bölü yedi. Hatta üçü de sol tarafa atalım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şurası x eksi üç olarak gelmiş olsun.
Şuradaki üçü sol tarafa atmış olduk. İçler dışlar çarpımıyla yedi x eksi yirmi bir eşittir. iki içeri dağıtıyorum. iki çarpı on ikiden yirmi dört eksi iki x olarak geldi. Eksi iki x'i sol tarafa attım, artı iki x. yedi x de burada var. Topladım, dokuz x oldu. Eksi yirmi biri sağ tarafa attım, artı yirmi bir. yirmi dört de burada var. kırk beş oldu. İki tarafı dokuza böldüğümde x eşittir beş olarak gelmiş oldu arkadaşlar. Bize neyi sormuştu? Zaten logaritma konusuna ait alt başlık sayısını yani x'i sormuştu. Cevabımız Ceyhan seçeneği. Naz ve Melek standart olmayan uzunluk ölçüsü olan karış ile birbirlerinin boylarını hesaplamaktadırlar. Şöyle diyelim, Melek'in boyunu şuraya yazacağız arkadaşlar. Naz'ın boyunu da şuraya yazacağız. Naz demiş ki senin boyun benim karışımla on altı karış gelmektedir demiş. Melek'e söylüyor bunu. O zaman Melek'in boyu için şunu söyleyebiliriz. Naz'ın e, karışına n diyecek olursak bir karışına on altı n'dir diyebiliriz arkadaşlar. Melek de demiş ki senin boyun ise benim karışımla on sekiz karış gelmektedir. Burada da Melek'in karışına m diyecek olursak Naz'ın boyu için on sekiz m'ye eşittir yorumunu yapabiliriz aslında. Sonra Naz şöyle devam etmiş. Karışımın boyu, Naz'ın e, karışına n demiştik biz. Boyumun bir bölü on ikisinden iki santim kısadır. Şimdi Naz'ın boyu neydi? Hemen bakıyorum. Naz'ın boyuna biz on sekiz m demiştik. O zaman bu on sekiz m'nin bir bölü on ikisi diyor. on sekiz m bölü on iki dedim. Bundan iki santim kısadır demiş arkadaşlar. Yazdım. Sonra Melek de demiş ki benim karışımın boyu ise Melek'in karışına küçük m e, demiştik. E, seninkinden, senin e, karışının boyundan demek istiyor. iki santim kısadır. Yani n'den iki santim kısa. N eksi iki. Çok güzel. N'i burada yalnız bırakacak olursak eksi ikiyi sol tarafa attım. Artı iki olarak geçti. M artı iki eşittir n olarak gelmiş oldu. Yani biz n gördüğümüz yere gidip bunu yazabiliriz hemen. Hemen şurada gidelim yazalım arkadaşlar. N gördüğüm yere m artı iki yazdım. Sonra şuradaki eksi ikiyi de sol tarafa attım. Artı iki olarak geçti. Sağ tarafta da on sekiz m bölü on iki kalmış oldu. So, e, sol taraf m artı dört oldu. Burayı da altı ile sadeleştirdiğimde üç m bölü iki olarak gelmiş oldu. İçler dışlar çarpımıyla iki m artı sekiz eşittir üç m oldu. iki m'yi sağ tarafa attım. Eksi iki m. üç m'den iki m çıktı. M kaldı. M eşittir sekiz olarak gelmiş oldu. M'yi yerine yazdığımızda sekiz artı ikiden aslında n'in de on olduğunu öğrenmiş oluruz. Şu an ikisini de bulduk. Bize demiş ki meleğin boyu Naz'ın boyundan kaç santim fazladır? Meleğin boyunu hemen gidiyorum hesaplıyorum. N'i on bulmuştuk. O zaman meleğin boyu buradan on altı çarpı ondan yüz altmış olarak gelmiş oldu arkadaşlar. Şurayı hemen bir düzelteyim. Ee, on altı çarpı ondan yüz altmış olarak gelmiş oldu. Naz'ın boyuna baktığımda ise M'yi biz sekiz bulmuştuk. on sekiz çarpı sekiz yüz kırk dört olarak geliyor arkadaşlar. Aralarında kaç santim vardır? on altı santim vardır. Cevabımız Ceyhan.
Deva ile Efe birden ona kadar doğal sayıların her birini bir kağıda yazmışlardır. Biz de yazalım şöyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on şeklinde yazmış olalım. Deva tek sayıların yerine altı fazlasını yazmış. Tek sayılar dediğimiz hangileri? Mesela biri yedi olarak yazıyor, altı fazlası. üçü altı fazlası dokuz olarak yazıyor. beşi altı fazlası on bir, yediyi altı fazlası on üç, dokuzu da altı fazlası on beş olarak yazmış oldu arkadaşlar. Diğerlerine karışmadık. iki, dört, altı, sekiz, on şeklinde kaldı onlar. Ee, Efe ise çift sayıların yerine yarısını yazmıştır diyor. Mesela iki var ya, şuraya bir yaz. dört var, şuraya iki yazmış oldu. altı var, üç yazmış oldu. sekiz var, dört yazmış oldu. on var, beş yazmış oldu. Diğerleri olduğu gibi kaldı. yedi, dokuz, on bir, on üç, on beş şeklinde diğerleri olduğu gibi kaldı. Ee, bize demiş ki iki arkadaştan biri bu kağıdın üzerinde değiştirmesi gereken bir sayıyı değiştirmeyi unutmuştur. Değiştirmeyi unutuyor. Ve son durumda kağıttaki sayıların toplamı yetmiş üçtür diyor. Yani şunların toplamının yetmiş üç olduğunu söylüyor. Şimdi bakalım kaç geliyor? Ee, yedi, bir daha sekiz. dokuz buradan on yedi, iki buradan on dokuz, on bir buradan otuz, otuz üç, otuz altı, kırk altı, elli, altmış beş, yetmiş olarak gelmiş oldu arkadaşlar. Ama bize ne diyor? yetmiş üç olduğunu söylüyor. Demek ki üç düşmemiş. Biz şimdi burada bir de üç e, birim düşürmüşüz bir sayıyı. Ama bunun e, düşmediğini söylüyor. Zaten bize demişti ya, gerek bir sayıyı değiştirmeyi unuttur, unutmuştur diyor. Hangi sayı olacak bu? üç hangisinde düşüyorsa onu engellememiz lazım. Mesela şurada ikiden bir, bir azalmış değil mi? Mesela dörtten iki, iki azalmış. altıdan üç bak üç azalmış. sekizden dört, dört azalmış. ondan beş, beş azalmış. Şurada bunların hepsi zaten altı arttığı için bunlarla hiçbir alakası olmayacak. Çünkü bizim için üç azalmamış olması gerekiyordu. Yani o zaman şurası aslında altıdan üçe düşmesi gerekirken düşmemiştir, altı olarak kalmıştır. Dolayısıyla bunların toplamları da yetmiş üç yapmıştır. Düşmeyen o zaman altı numaradır. Cevabımız Denizli. Bir kurs merkezinde dört matematik öğretmeni çalışmaktadır. Bu öğretmenlerin günlük ders saatleri birbirine eşit olup girdikleri ders sayısı her gün aynıdır. Matematik öğretmeni Sinem Hanım hastalanıp kurs merkezine gelemediği gün diğer matematik öğretmenleri ikişer saat fazla derse girmektedir diyor. Şimdi e, diğer matematik öğretmenleri kaç tane? üç kişi var. E, bunlar ikişer saat fazla derse girdiyse üç çarpı ikiden altı saat derse girmişlerdir. O zaman aslında Sinem Hanım'ın bir günde girdiği ders sayısı altı saattir. Bize demişti ki bütün öğretmenler aynı ders saatine giriyor demişti. O zaman bir günde aslında dört çarpı altıdan yirmi dört saat matematik işleniyordur diyebiliriz.
Ee, daha sonra demiş ki bu dört matematik öğretmeni beş günde toplam kaç saat derse girmektedir demiş. Bir günde yirmi dört saat giriyorlarsa o zaman beş günde beş çarpı yirmi dörtten yüz yirmi saat derse girmektedirler. Cevabımız Denizli. Türkçe, sosyal, matematik ve fen bilimleri derslerinin her birinde yirmi sorunun sorulduğu Mert K ve Buse K'ya ait sınav sonuç belgeleri aşağıda verilmiştir. İki öğrencinin tüm soruları cevapladığı bu sınavda dört yanlış bir doğruyu götürmektedir. Buse K'nın matematik neti sıfırdır demiş arkadaşlar. Yani şuranın, şu netin sıfır olduğunu söylüyor. Ee, biz bir neti nasıl hesaplıyoruz? Ee, yanlışlardan çıkarıyoruz ama yanlışları şöyle çıkarıyoruz. Bize demişti ki dört yanlış bir doğruyu götürmektedir demiş. O zaman doğru sayısından yanlışların dörtte birini çıkarttığımızda, mesela buradaki doğru sayımız B, yanlışlarda A kadar olduğu için dörtte biri A bölü dört olacaktır. Ve netimizi bu şekilde ulaşmış oluruz. Buradaki matematik netinin de sıfır olduğunu söylediği için eşittir sıfır dedim. B eşittir A bölü dört geldi. İçler dışlar çarpımıyla A eşittir dört B oldu. Şöyle yazmış olalım bunu. Ee, buna göre iki öğrenci arasındaki toplam net farkı kaçtır diye sormuş arkadaşlar. Bu bulduğumuz e, ya da şöyle yapalım arkadaşlar. A artı B'nin de ne olduğunu biliyoruz ya, onu da bir yazalım. Ondan sonra geçelim tabloya. A artı B burada matematik e, soru sayısıdır aslında değil mi? Tüm sorular zaten cevaplandığı için A artı B aslında direkt soru sayısı oluyor. Soru sayısının bize yirmi olduğunu söylemiş. A artı B eşittir yirmi ise A gördüğüm yere dört B yazıyorum. bir B de yanında var, beş B oldu. beş B yirmidir. B de buradan dört olarak gelir. B'yi dört olarak yazdığımızda A'nın da on altı geldiğini görebiliyoruz arkadaşlar. Şu anda A'yı da B'yi de bulduk. Bunları gideceğiz yerine yazacağız. A şurada on altı, B dört, A on altı, B dört şeklinde. Ee, şimdi Mert'in doğru sayısına bir bakalım arkadaşlar şurada. Mert'in doğru sayısı yirmi, on dört daha otuz dört, on altı buradan kırk oldu. on dokuz daha elli dokuz doğrusu oldu arkadaşlar. Tekrardan bakıyorum. otuz, elli, altmış dokuz oluyor pardon. altmış dokuz bir tekrardan baktığımda on altı buradan, on dört buradan, otuz, yirmi buradan, elli, on dokuz buradan altmış dokuz. Düzeltiyorum hemen altmış dokuz olarak. Yanlış sayısına baktığımda on bir tane yanlışının olduğunu görüyorum. Buse'nin doğru sayısına baktığımda on, on sekiz daha yirmi sekiz, dört daha otuz iki, bir daha otuz üç doğrusu olduğunu görüyorum. Ee, yanlış olarak da kaç yanlışı var? on dokuz, on altı daha yirmi, otuz beş, iki buradan otuz yedi, on da buradan kırk yedi yanlışının olduğunu görüyorum. Peki Mert'in neti nasıl hesaplanır? Doğru sayısından yanlışların e, dörtte biri çıkarılır. Yani on bir bölü dördü çıkararak biz Mert'in net sayısına ulaşırız. Buse'nin peki net sayısına nasıl ulaşıyoruz? Doğru sayısından yanlışların yine dörtte birini çıkarıyoruz.
Bunlar arasındaki farkı sorduğu için birinci Mert'in netlerinden Buse'nin netlerini burada çıkaralım arkadaşlar. Bakalım ne geliyor. altmış dokuz eksi on bir bölü dört eksi otuz üç artı kırk yedi bölü dört olarak geldi. Daha sonra kırk yedi bölü dört eksi on bir bölü dört otuz altı bölü dörttür. Yani dokuzdur yazdım. altmış dokuzdan otuz üç çıktığında da geriye otuz altı kalıyor. Bunu da yazdım. Bunların toplamları kırk beş olarak geliyor. Cevabımız da Ceyhan seçeneği. Meleğin elinde yeterli miktarda özdeş kalem uçları ve silgiler vardır. Melek bu kalem uçlarından bir tanesi ile altı metre çizgi çizebilmektedir. Bir silgi ile de bu kalem ucu ile çizilebilen üç kilometre çizgiyi silebilmektedir. Buna göre Melek iki bin tane kalem ucuyla çizdiği. Şimdi bir kalem ucuyla altı metre çizgi çizebilmektedir demişti arkadaşlar. iki bin tane kalem ucuyla da iki bin çarpı altıdan aslında on iki bin metre çizgi çizebiliyor. Bu da aslında ne demektir? on iki kilometre demektir. Peki en az kaç tane silgiyle siler? Silgiler için şunu söylemişti arkadaşlar. Ee, bir silgi ile bu kalem ucu ile çizilebilen üç kilometre çizgiyi silebilmektedir demişti. O zaman bir silgi ile eğer üç kilometre silebiliyorsa dört silgiyle de on iki kilometre siler diyeceğiz. Şuradaki on iki kilometre bu şekilde silmiş olur. Cevabımız Ceyhan. Kemal kendi yapmış olduğu bir robotu çalıştırmak için aşağıda görseli, ver-, görseli verilen A veya B pillerinden kullanmaktadır. Robotun çalışması için iki adet A pili ve bir adet B pili gerekiyormuş arkadaşlar. Hemen yazıyorum. iki A artı bir B veya bir adet A pili ve dört adet B pili de olabiliyormuş. O zaman A artı dört B de olabilir. E bunların ikisi de demek ki eşit güç veriyor ki robotu çalıştırmak için yeterli oluyor. E şimdi buradan şunu diyebiliriz. A'yı sol tarafa attım. iki A'dan A çıktı, A kaldı. B'yi sağ tarafa attım. dört B'den B çıktı, üç B kalmış oldu. A eşittir üç B. Bize demişti ki Kemal yapmış olduğu robotu çalıştırmak için sadece B pilinden kaç tane kullanması gerekir? Şimdi e, ya şuradan hesaplamamız lazım. Çalıştırmak için çünkü ya iki A artı B gerekiyordu ya da A artı dört B gerekiyordu arkadaşlar. Biz burada iki taraftan birinde e, A yerine üç B yazacağız. Mesela şurada yazacak olursak üç B artı dört B'den yedi B gelir. Bizden sadece B cinsinden, B pilinden olmasını istemiştim. yedi B oluyor. Cevabımız Ceyhan.